İki düğme aralığından giren güneş, çılgın bir pembe alır başımı giderim en mavi, en durgun, en dalgalı sulara. Yağmurla silinirken pembeler, hüzün kanatlı kuşlar düşer akşamlara. Geceyi sen mi yarattın be canım? Saçların pusu kurar sabahlara. Yeter olsun bu uykusuzluk penceresi, bu suda sandal, sandalda güneş serpintisi yeter. Gözlerin yüklü gemiler geçiyor uykularımdan. Hepsi türkülerle ıslak, dolunaylarla ışıl ışıl, adını çiziyorlar suların üstüne. Bir türlü bitiremiyorum bu şiiri, sevişen bir pembeyle susuyorum. Masmavi deniz kaplı bir yorgan altında ve en güzel yerinde senin başımı koyup sulara uyumak istiyorum.